Ne yüzle karşıma çıkıyorsun lan sen benim? He? Ne yüzle karşıma çıkıyorsun lan? Gel buraya. Gördüm lan sizi. Gördüm sizi. Başımı belaya sokma.
Tamam oğlum bak. İstiyorsan gel bir tane daha vur. Vur içini dök bana. Tamam mı? Gel vur. Ama sakin sakin konuşalım sonra.
Lan ne konuşacağım ben seninle? Lan ben canımdan can bildiğim, kardeşim dediğim adamı evleneceğim kadınla öpüşürken gördüm. Söyle. Söyle lan. Söyle. Kardeşim yanlış gördün de. Ben öyle bir şey yapar mıyım de söyle. Ben kalleş miyim de, ben şerefsiz miyim de. Oğlum de ben kardeşim dediğim adamın sevdiği kıza yan gözle bakar mıyım, öper miyim de. Yanlış gördün kardeşim. Sen bunu bana nasıl yakıştırıyorsun de. De. De oğlum de. Vursana yüzüme lafını. Lan o öpüştüğün kızla 3 gün sonra benim düğünüm vardı lan. Oğlum kıydın lan sen bize kıydın, geçmişimize kıydın, anılarımıza, çocukluğumuza, her şeyimize kıydın. Ne yaptın lan sen? He? Ne zaman öğrenecektim ben? İmzayı atınca mı? Evlenince mi öğrenecektim? Ne zaman söyleyecektin bana? Lan ben seni canımdan can bildim, kardeşim dedim. Oğlum ben senin adını evladıma koyacaktım lan.
Kardeş miydik lan biz? Ha? Kardeş miydik biz? Sen o konağın hep zengin çocuğuydun oğlum. En iyi imkanlara sahip olan, en iyi kızı kapan, en iyi ata binen, en iyi arabaya binen. Bense Sancakzadelerin oğlunu her canı sıkıldığında eğlendiren Seyis'in oğlu.
Bu mu lan senin hazmedemediğin şey? He? Bu mu? Ayıp lan sana.
Bak, ben onu kimsenin elinden almadım, anladın mı beni? Ben Hande'yi senden daha çok seviyorum ve daha çok hak ediyorum.
Daha çok seviyorsun. Lan ben kime ne anlatıyorum ya? Bana bak. Bir daha sakın karşıma çıkma. Sen benim için öldün. Duydun mu lan beni?
Hüseyin.
He.
Bütün Antakya bizim düğünü konuşacak. Azade inanılmaz uğraşıyor.
Uğraşsın tabii. Benim biriciğimi alacak.
Değil mi?
Kızım kahveyi masaya koy.
Peki efendim. Ah geldim kahveler. Getir kızım. Ver kızım ver. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Of.
Gel gel soğutmadan. Ah.
Bak Hüseyin.
Bu düğün telaşı bir geçsin. Adnan Bey'le ortaklık meselesini bir daha konuşacağım.
Ya Hüseyin Allah aşkına ya, Allah aşkına. Şu iş meselelerini düğünün önüne geçirme ya.
Ya Zümrüt'üm, ben kızımızın iyiliğini düşünüyorum ya.
Ha.
Oo, selam sabah yok mu? Gel bakalım bir yüzünü görelim ya. Vallahi şimdiden papucumuz dama atıldı ha.
At bindik de çok yorgunum, gidip uzanacağım ben.
Kızım sen Ferit'le kahvaltıya gitmeyecek miydin?
Yok, gitmeyecektik.
Ha. Kim arıyor?
Betül anne, ararım ben onu sonra.
Ha dur dur. Gel. Anlat bakalım kızım. Ne oluyor? Sende bir tuhaflık var.
Anne darlama beni, yok bir şey.
Bana doğruyu söyle bak Hande. Ferit'le kavga mı ettin sen?
Ya ne oluyor? Ne kavgası?
Yorgunum diyorum, kavga diyorsun anne. Yok bir şey ya. Düğün organizasyonunda bir şey oldu, ona sinirlendim. Yok bir şey.
Ya kızım, yavrum, sen neyi nasıl istiyorsan öyle olacak. Tamam.
Hı hı.
Zümrüt, kızımı yalnız bırakma bak.
Yalnız bırakır mıyım canım Hüseyin?
Tamam hadi gittim ben.
Yok yok. Bunda bir haller var. Ben bilmez miyim kızımı? Hayırlısı olsun.
Hadi gelsene. Boyumu aşar orası. Sinan abi çağırsa giderdin. Hani biz de kardeştik? Gelmeyeceğim. Yaman! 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 Yaman kardeşim! Ölme Yaman! Kardeşim! Yaman! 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 İyi misin? İyi misin? İyiyim. Kardeşim!
Sevgilim sana ulaşamıyorum. Kötü bir şey yok değil mi? Çok merak ettim seni. Ne olur görünce ara beni. Seni çok seviyorum.
Kalp Yarası ATV'de.